Ortaokulu burada bitirdi ve yine o zaman bu okulun komutanı Erdoğan Bey'di. Birlikte devam ettiler. Okulu bitirdiği zaman Fen Lisesi'ni kazandı. Dün akşam da onun Fen Lisesi'nin kep töreninde mezuniyetini kutladık. Az önce hocam anlattı birincilikler, bu bugünün birincilikleri değil, on üç yıldan beri, dört yılda üzerine koyduk, dokuz on üç yıldan beri e, birincilikleri ben bizzat kendi çocuğumla beraber izliyorum, görüyorum. Onun için sizler şanslısınız. Böyle öğretmenleri de kutluyorum, böyle müdürü de kutluyorum ve büyük, büyük alkış istiyorum. Bölgemizde bu mübalağa olmasın, samimiyetle söylüyorum. Birinci okul olarak ben her zaman benim hem gönlümde hem de kendi eğitim öğretimleriyle bunu ispatlıyorlar. Onun için siz yine şanslısınız. Bu okulu her yerde bayrağını her zaman dimdik en yukarıda tutmak için sizleri de okulla birlikte mücadeleye çağırıyorum. Hep müdürün yanında, öğretmenlerin yanında olmanızı istiyorum. Ve inşallah sizler de bu bütünlük içerisinde sosyal, kültürel, eğitim yönünden her yönden bu dolu dolu yetişen çocuklarımızın da mürüvvetini görürsünüz. Ben bahtları, şansları, yolları açık olsun diyorum. İnşallah üniversitede de böyle güzel günlerini görsün, kep atmasını görsün. Saygılar sunuyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Müdürümüzü sahneye davet ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Desteğiniz için, her şey için. Sürekli yanıma gelip bir isteğin var mı, bir arzun var mı, yapılacak bir şey var mı dediğiniz için özellikle çok ama çok teşekkür ederim. Saygılarımızla öğrencilerimiz el ele.
Ben de çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Ve çocuklarımızın eline, koluna, zihnine sağlık. Çok sağ olsunlar. Bugün gayet iyiydiler, başarılıydılar. Bize güzel bir gece geçirdiler. Onları tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ben de onların bahtının açık olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hiç sevmem böyle şeyleri. Kendi kendimi mutlu ederim böyle. Hiç haberim yoktu. Çok teşekkür ederim. Evet, yavrularım, sizin isminiz var burada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. İnşallah seneye hep beraber birlikte.